Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model hazırladım. Şöyle haki bir yazmam var. Numarası 956. Yazmamın markası Cenk, iplerim Altın Başak. Şöyle 21 numarada bir tığım var. Hakinin yanına krem ip kullanacağım. Şöyle yazmamın etrafını tığlayıp ikişer zincir giderek hazırladım. Ben biraz da yaptım bu yazmamı. Şimdi sizler için de birlikte yapacağız. Sonra modelimi göstereceğim sizlere. Şöyle yazmamın altı bu şekilde. Şimdi sizlere yapılışını tekrar devam edip göstereceğim. Böyle hanımlar. Kanalıma abone değilseniz hanımlar bu arada abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri de aktif hale getirirseniz yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabım elemeğim 494. Oradan da takip alırsanız sevinirim. Şöyle hanımlar, ben şunu bir bitireyim, sonra sıfırdan birlikte başlayalım. Evet hanımlar. Şimdi şöyle sıfırdan başlıyormuş gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip 2 tane doluyorum tığımın üstüne. 2, 3. tığ battıya batıp 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 şeklinde 4 defa da çekiyoruz. Şöyle bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 2 tane doluyorum. Şu yaptığım trabzanın tepesine batıp 1, 2, 2 ve 2 şeklinde tekrar 4 defa da kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptığım yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tekrar yaptığım yuvaya batıp kapatıyorum.
1 2 3 4 5 zincir, aynı yuvaya batıp tekrar kapatıyorum. 1 2 3 4 5, tekrar aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 5 ve son olarak aynı yuvaya batıp kapatıyorum. Şöyle 5 tane beşer zincirden oluşan pıtırcık yaptık hanımlar. Diğer tarafımız boşta kalıyor. Sonra 4 tane 4 defa da çektiğimiz trabzana batıp kapatıyorum. Sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptıktan sonra şu üçüncü tığ battıya battığımız yerin bir sonraki tığ battısına batıp kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar. Bir tane daha yapalım birlikte. 1 2 3 4 5 6, 2 tane doladım. 1 2 3. tığ battıya batıp 1 ilmeği bir kere de çekiyorum. Sonrakileri 2 2 ve 2 şeklinde kapattım. 1 2 3 4 5 zincir, 2 tane tekrar doluyorum. Yaptığımız trabzanın tepesine batıp 1 2 2 2 şeklinde kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar. Tekrar 1 2 3 4 5 zincir, yuvaya batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, yuvayı batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, aynı yuvaya batıp kapatıyoruz. Bir önceki gibi 1 2 3 4 5, 5 tane dolduktan sonra 1 2 3 4 5 trabzanımıza batıp şu trabzanın içine batıp kapatıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 ve 6 tane sık iğne yaptıktan sonra bir sonraki yuvaya batıp kapatıyoruz tığ battıya. Bu şekilde hanımlar. Daha önce de yapmıştım. Sizlere gösterdim. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz hanımlar. Şöyle. Ütülenince çok güzel duruyor. Yapımı kolay, zevkli bir model. Şöyle krem ipimizi alalım.
İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Şu herhangi bir taneyi alayım. Bir tarafına 5 tane pıtırcık yaptık. Diğer tarafı boşta. Yuvanın diğer tarafına krem ipimizle sabitleyip aynı pıtırcıklardan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle hanımlar, aynı yuvayı kapatıyoruz. 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle aynı yuvaya batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben daha önce sizler için hazırlayıp iplerini yakıp ütülediğim bir yer var. Onu size göstereceğim. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel, tatlı duruyor. İstediğiniz renge yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Harika bir model. Yapımı kolay, rahat, zevkli. Benim hoşuma gitti. Sizlerle de paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın hanımlar.